Merhaba değerli dostlar. Bilimsel araştırmalarda etik konusu önemli. Gelin bugün etik açıdan nasıl davranmamız gerektiğini konuşalım. Birincisi, bir kere veriyi toplamadan önce, veri toplama aşamasına geçmeden önce mutlaka izinlerimizi gerekli yerlerden almamız gerekiyor. Bunun için e, enstitü kapsamında e, veya evet enstitü kapsamında, belki çalışacağınız e, kurum kapsamında e, mutlaka izinlerimizi almamız gerekiyor. E, bir diğer husus etik kurul onayı biliyorsunuz. E, etik kurul onayını da mutlaka e, başvurup çıkarmamız gerekiyor sevgili dostlarım. Özellikle bu T R dizinli, e, T R dizinli dergilerde biliyorsunuz iki bin yirmi yılından itibaren mutlaka etik kurul onayı istemeye başladılar. Sosyal bilimler veya işte eğitim bilimleri için e, geçerli sevgili dostlarım e, bu, bu söylediklerim. E, sağlık bilimleri için de etik kurul onayı mutlaka gerekli e, sevgili dostlarım. Dolayısıyla çalışmalarımızda mutlaka veri toplamaya başlamadan önce e, ölçeklerimizi, araştırma sorumuzu belirledik. Ölçeklerimizi, anketlerimizi neyse, başarı testlerimizi neyse onlarımızı belirledik. Yani çalışmamızın desenini, yöntemimizi belirledik. Artık sahaya ineceğiz. Bunun için öncelikli olarak izin almamız gerekiyor veya etik kurulu onayı almamız gerekiyor. Bunlara lütfen e, dikkat ediyorsunuz sevgili dostlarım. Tabii burada e, şunu da e, ilgili yerlere söyleyelim. E, etik kurul veya izin almak için biz zaten gerekli sorumluluğu yapıyoruz araştırmacılar olarak ama e, bu kısımdaki e, görevlilerin de gerçekten araştırmanın ne anlama geldiğini bilmesi gerekiyor. Bazen araştırmacılara e, o kadar enteresan, e, yokuş, işi yokuşa süren diyelim, e, işler çıkarabiliyorlar ki bu da araştırmacının motivasyonunu bozabiliyor. E, bunu da buradan söylemeden geçemeyeceğim sevgili dostlarım. Eğer araştırmanızdaki katılımcılar on sekiz yaşından küçükse mutlaka veli onay formu ya da veli onam formu da deniyor buna. Bu formu hazırlamanız gerekiyor sevgili dostlarım. E, ikinci olarak bunu söyleyelim. E, on sekiz yaşından küçükler için mutlaka veliden izin almanız gerekiyor ki çalışmaya o, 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 o katılımcılarınızı katabilirsiniz ve çalışmanızda onlardan veri toplayabilirsiniz sevgili dostlarım. Tabii yine on sekiz yaşından büyük de olsalar mutlaka tabii ki bir e, çalışmaya gönüllü katıldıklarına dair bir belgenin doldurulması gerekiyor. Üçüncüsünü gönüllü katılım olarak söyleyebiliriz. Ee, yani bu ister anket olsun, ister ölçek olsun, ister bir mülakat olsun fark etmez. Bir gözlem olsun, doküman olsun hiç fark etmez. Yani ister nicel veri toplama araçlarıyla, ister nitel veri toplama araçlarıyla verinizi toplayın. Mutlaka sevgili dostlarım gönüllü katılımı esas tutun çalışmalarınızda. Bunun için mutlaka bir e, gönüllü olarak katıldıklarına dair bir belge almanızı, katılımcılarınızdan gönüllü olarak katıldıklarına dair bir belge almanızı tavsiye ederim.
Mülakat esnasında nitel bir çalışma yaptığınızı düşünelim. Mülakat görüşme esnasında ses kayıt cihazı kullanacaksınız. Ses kayıt cihazı için de mutlaka katılımcıdan izin alınız. Bunu görüşme formuna mutlaka yazınız. Görüşme formunu mutlaka katılımcıya e, okuyunuz. Ama siz mutlaka izin istediğinizi ifade ediniz ve izin verirse eğer siz ses kayıt cihazını çalıştırınız. E, bu da yine etik kurallar kapsamında yapılması gereken bir başka konu sevgili dostlarım. Evet. E, kod ismi kullanmak yine. E, özellikle nitel çalışmalarda e, Ahmet, Mehmet, Ayşe, Fatma ile çalıştık diyelim ki. Ahmet'in ismi Ali olabilir. Mehmet'in ismi işte Hasan olabilir. Ayşe'nin ismi Fatma, e, Fatma olabilir. E, diğer e, Fatma'nın ismi de işte e, Ece olabilir atıyorum şu anda. Dolayısıyla mutlaka farklı bir kod ismi kullanın. Veya işte e, diyelim ki öğretmenlerle çalıştığınız Ö bir, Ö iki, Ö üç gibi böyle kısaltmalar kullanabiliyorlar e, sevgili dostlarım. Dolayısıyla şunu anlatmaya çalışıyorum. Gerçek isimleri etik kurallar kapsamında kullanmayınız. Yani şöyle yapmayınız. E, şimdi diyelim ki eğitim fakültesinde bir çalışma yapacaksınız. İşte X üniversite, üniversitenin ismini de söyleyeyim. Hatta e, ben kendi üniversitemden söyleyerek söyleyeyim. İşte Erciyes Üniversitesi Eğitim Fakültesi üçüncü sınıf atıyorum e, Fen Bilgisi Öğretmenliği dediniz. Yani bir e, öğrencilerin isimlerini ver, vermediğiniz kaldı. Dolayısıyla burada e, İç Anadolu bölgesindeki bir devlet üniversitesindeki bir eğitim fakültesinde fen bilgisi öğretmenliğinde okuyan kişiler katılımcılardır diye söylerseniz e, sınıfı belirtebilirsiniz burada üçüncü sınıf olarak, sıkıntı yok. Bu daha doğru, daha etik bir davranış olur sevgili dostlarım. Dolayısıyla e, bunlara dikkat ediyorsunuz. Yani e, diyelim ki bir hastanede çalışıyorsunuz diyelim. İşte e, o hastanenin adını e, söylemek veya bir okulda çalışıyorsunuz, o okulun adını söylemek e, çok doğru bir davranış değil. Onlar mutlaka bir devlet okulu diyeceksiniz, bir özel okul diyeceksiniz, bir işte devlet hastanesi, bir işte ne bileyim e, şehir hastanesi, bir işte X özel hastanesi ama isimlerini mutlaka vermeyiniz sevgili dostlarım etik kurallar kapsamında. Video ile, video ile gözlem yapıyorsanız mutlaka video ile ilgili e, kim kimi çekiyorsanız, bu öğretmen olabilir, öğrenci olabilir, hasta olabilir. Dediğim gibi e, katılımcılarınız kimse onlardan mutlaka yine izin alıyorsunuz. Yani e, videoyu ben e, işte araştırma, araştırma kapsamında video kullanacağım. E, işte izin de aldım. Bakın bunlar da belgelerim demek yetmez. Mutlaka katılımcılarınızdan da e, gözlem için video çekerken hop şöyle yapalım. Video için gözlem e, yaparken video çekim esnasında mutlaka sevgili dostlarım e, izin alınız katılımcılarınızdan. Nicel araştırmaya dönelim. S P S S'e verilerinizi gireceksiniz. S P S S'e verilerinizi girerken lütfen etik davranınız. Yani diyelim ki boş bırakılmış kağıtlar. Neyse ben bunu beş olarak diyelim ki beşli kağıt olsun. bir, iki, üç, dört, beşe kadar e, şeyler olacak. Bunu ben beş gireyim deme hakkına sahip değilsiniz. Ya bunu da bir gireyim deme hakkına sahip değilsiniz. Katılımcı boş bıraktıysa boş gireceksiniz. S P S S verilerinizi girerken lütfen manipülasyon yapmayınız. Bu da etik açıdan ciddi sıkıntılı bir durum sevgili dostlarım. Bunlara dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Yine e, Veri toplarken yönlendirme yapmayınız. Diyelim ki yüz yüze veri topluyorsunuz ve e, çoktan seçmeli bir test olsun, bir başarı testi kullanıyorsunuz. Öğrenci e, tam işaretlememiş, boş bırakmış, başına gidiyorsunuz, bunu A işaretle falan tarzında gibi <laughs> e, şeyleri duyduk biz, öyle söyleyeyim. E, bunları yapmayınız sevgili dostlarım. E, mümkün olduğunca veri toplarken katılımcılar ne size verdiyse onlarla yetinmeye çalışınız. Ama tabii ki boş bırakmamaları için siz duyurunuzu yapınız. O ayrı bir şey. E, yine deneysel çalışmalarda, nicel araştırmanın deneysel desenlerinde mutlaka eğer siz e, deney, deney ve kontrol gruplu bir deneysel, yani bir şeyin etkisini, bağımsız değişkenin bağımlı değişken üzerindeki etkisini test ediyorsanız araştırmacı olarak kalınız. Uygulayıcı bir öğretmense öğretmen olsun. Veya işte bir hastanede istediğiniz işte o kişinin uzmanı olsun. Yani siz e, deney grubundaki uygulamaları siz yapmayınız. Siz yaptığınız zaman manipüle edebilirsiniz olayları. Bu etik açıdan doğru bir davranış değildir ve dolayısıyla e, yöntemden mi kaynaklı değişken, e, değişim yoksa sizden mi kaynaklı bilemeyebiliriz. Dolayısıyla bu yüzden e, deneysel çalışmada sizin yerinize başka birisi mutlaka uygulayıcı olsun sevgili dostlarım. Buna da dikkat ediyorsunuz. S P S S'te verileri manipüle etmemeniz gerektiğini söylemiştik. E, şu açıdan da söyleyelim. Mesela diyelim ki e, ilişkisiz örneklerine t-testi uyguladınız ve fark çıkmadı. Ya şuradan bir beş kişi atayım dediniz. Yani bu atılabilir. Şey, eğer normal dağılım analizine bakarsınız, işte farklı durumlara bakarsınız ve atılacağına karar verirsiniz. İşte uç değerlere bakarsınız, dediğim gibi Kolmogorov-Smirnov'a bakarsınız. Birçok yolu vardır. İstatistik videolara bakabilirsiniz. Dolayısıyla bu yollardan hiçbirisini denemeden kafadan attınız ve fark buldunuz. Fark çıkmadığı halde yani yine veriyi manipüle ettiniz. Bu da çok etik, hatta ahlaki bir davranış değildir. Buna da dikkat ediyorsunuz sevgili dostlarım. Ve şunu lütfen yapmayınız bakın. Yani e, biz etik olarak davranmalı mıyız e, sorusuna evet, e, videomuzu izlediğim zaman evet dedik. Bir de bilimsel çalışmaları gerçekten bilim üretmek için, topluma faydalı olmak için, yani Thomas Kuhn ve Feyerabend felsefesinden gidersek toplumun e, ihtiyaçlarını karşılamak için yapmalıyız. Ama genellikle ben şu çıkarımı yapıyorum bakın. Bana bir öğrencim, hocam şu kadar kişi yeter mi? İşte yüz kişi dediniz ama seksen kişiyle çalışsam olur mu? iki yüz kişi dediniz ama elli kişiyle çalışsam olur mu? Gibi çık, e, geldiği zaman ben şunu, ona şu, aslında söylemiyorum ama ben şunu anlıyorum. Bu öğrenci demek ki sadece ünvan için geliyor. Araştırma yapmak için, topluma faydalı olmak için gelmiyor. Kendisi için geliyor. Kendisini düşündüğü için geliyor. Sadece işte doktorayı bitirecek atıyorum. E, işte bir öğretim üyesi olacak ya da işte atıyorum doktor öğretim üyesi ise doçentliğe geçecek, doçent ise profesörlüğe geçecek diye algılıyorum ben. Yani sadece e, statü, statü için o araştırmayı ya da o bilimi yapıyor. Dolayısıyla lütfen e, Biraz etik davranalım ya. İşte nicel araştırmada evrene genelleme kaygısı vardır. Dolayısıyla ne demektir bunun anlamı? Siz e, ulaşabileceğiniz kadar kişiye ulaşmanız lazım ki o evrene genelleme olasılığınız artsın. E, bunun için e, lütfen e, hocalarınıza pazarlık yapmayınız. Bu sizi çok e, yanlış bir etik açıdan doğru bir e, davranış olarak e, hocanızın gözünde daha doğrusu etik açıdan doğru bir davranış olarak gözükmüyor bu yapmış olduğunuz. Buna da lütfen dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Evet sevgili dostlarım, bugün etik kuralları sizlerle konuşmaya çalıştık. Aklıma gelenler bunlardı. Belki başka şeyler de olabilir. Onu da artık başka videolarımızda o zaman ele alırız. Etik kurallara dikkat ettiğiniz sürece iyi bir bilimsel araştırma yapacağınızı da söyleyebilirim sevgili dostlarım. Hepinize teşekkür ediyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.